İşte şimdi yırttık. Bu fotoğraf bundan sonra kimsenin eline geçemeyecek. Hiç kimse bundan gayrı sabaha kadar iddia etse de buna kimse... Lan oğlum ne oluyor lan?
Allah.
Çekil şuradan.
Affedersin babacığım.
Kızım bunları mutfağa götür bakayım hadi.
Beğendiniz değil mi? Afiyet şeker olsun. Sağ olun.
Baba,
Kızım.
ben bu adamı tezgaha bıraktım ama inşallah iyi bir şey yapmışızdır. Yani elin İtalyanı bizim gibi mezeyi nasıl yapsın? Bu kadar insan bekliyor.
Kızım haklısın, doğru söylüyorsun. Ama müşteriyle de ilgilenmek lazım. Ne yapacağız?
Doğru, doğru. Sen de doğru söylüyorsun. Ben gidip buna bir bakayım.
Tamam bak.
Gideyim.
Bak kızım bak.
Lan fotoğraf nerede? Buna kimse... Lan oğlum ne oluyor lan? Ulan Veysi. İç güveysi. Boynun altında kalsın senin. Gerizekeriya'nın oğlu salak Veysi. Lan ne beklersin ki? İç güveysi. Bittik biz, mahvolduk. Mahvolduk biz.
Peki İtalya nasıl bir yer?
Aa, İtalya çok güzel bir yer. Aynı Türkiye gibi. İnsanlar çok sıcak. Hani aynı çok güzel bir yer. Burada çok güzel. Öyle.
Madem öyle neden buraya geldin? Yoksa Türk mutfağından merak sardın?
Yani
Nasıl gidiyor? Aa. Sen benim söylediklerimin dışında bir de bir sürü başka meze yapmışsın.
yaptı.
Önlük de yakışmış.
Ayşe verdi sağ olsun.
Sağ olsun. Ellerine sağlık. Gel baba gel.
Oo maşallah. Elinde pek çabukmuş. Ne ara yaptın bunları? Ya Hızır gibi yetiştin dükkana vallahi. <laughs>
Baba sen asıl tadına bakmalısın.
Tadına bakayım tabii.
Hmm. Hmm. Ulan, vallahi değme Türk mezecisi bu kıvamı tutturamaz. Bravo, bravo. Tebrik ediyorum. Aferin oğlum.
Bon appetito. Afiyet olsun.
Peki, bon appetit, bon
Hoş geldin mutfağa.
<laughs> Hoş bulduk.
Bak vallahi bak.
Veysi! Veysi!
Efendim babacığım?
Oğlum buralarda bir şey gördün mü yerde?
Ne gibi?
Elinin körü gibi, ne gibi işte. Yani bir eşya gibi, bir fotoğraf gibi, herhangi bir şey.
Baba yerde bir şey yok. Yerde bir şey olsa ben görürdüm.
İşine bak, işine bak.
Olur.
Uğursuz Veysi. Uğursuz Veysi. Seni gördükten sonra benim işim hiç rast gider mi?
Ne yapıyorsun Arif?
Hayır! Ne oldu ya?
Ya ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Ya geç Allah aşkına aylak aylak dolaşma. Geç ocağın başına, bir sürü müşteri geldi hadi.
Veysi niye geçmiyor?
Veysi yarına hazırlık yapacak. O kadar milleti çağırdım başımıza, et mi yeter, meze mi yeter? Bir de sünnete kirvelik yapacakmış. Geç Allah aşkına ocağa geç çalış. Geç, geç Arif geç. Geç ocağın başına.